Headshot.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir pubg Mobile bölümüne daha hoş geldiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bugün yeni gelen haritaya geldik. Adını unuttum, özür dilerim. Ekiple beraber atlayacağız. Ekip derken rastgele bir ekiple beraber atlayacağız. İlk defa oynayacağım için, daha doğrusu bir kere denedim. Çabucak öldüm. Yanlış yere atlamışım. Yalnız atlamıştım. Şimdi ikinci denemedeyiz. Bakalım nasıl bir şeyden geçeceğiz. Hep beraber izleyip görelim arkadaşlar. Umarım bu harita güzeldir. Umarım hileler giremez. Başka diyecek bir şey yok yani. Şimdi maça geçelim. Silah ilk aşamada güzel, fena değil. Pompalı sevmem. Vermesen daha iyiydi.
I got supplies.
Çanta 3x güzel olur. Şu pompanın yerine M7 al abi. O daha güven veriyor. Çantamızı birazdan biraz düzenleyeceğim. Bakalım. Ama loot'u fena değil arkadaşlar. Loot güzel. Bu arada her güncellemeden sonra bu emülatöre bir haller oluyor. Tuvalet bile koymuş adamlar ya. Sanki ayak sesi alıyorum diyeceğim de bizim ekibin ayak sesiymiş. Bizim ekipte yam yam. Bence yeter bu kadar diyeceğim de 7 pardon 5.56 bulmam lazım. Sargı bezi buldum. 5.56 biraz buldum. Yeterli gibi. M416'da bulursam çok güzel olacak. Şimdi bir çantamıza bakalım. Bunu buna çek. At çöp. Tam tersine kullan. Bitti. Tavamız popomuzu korusun. Evet, alana doğru yavaştan gitsek iyi olacak galiba. Gerçi bu alanda çabuk varırız gibi duruyor. Enerji içeceği güzel olur. Susturucu gerek yok. Neydi? Neydi bu? Şunu çöp.
Sanki biraz enerji içeceği tarzı şeyleri az koymuşlar gibi ya. Kit falan var da. Enerji içecekleri biraz az. Market var aslında, onu marketten de alabiliriz. Bir tanesini öldürdüler bile. Uçakla geldi. Adamlar burada sıkıyor. M7 çek abi. Nereden sıkıyorlar? Sanki şu tepenin arkasında gibi. Tepeye bundan mı çıksak? Kullan. Kullansan abi. Tamam çık. Ama bu tam pusucuların yeri olmuş arkadaşlar. Baksana abi, çok karman çorman. Nerede bu adamlar? Vallahi tam pusuculuk yer. Adamlar buradan bir yerden sıkıyor. Neredesiniz?
Marked a location.
Dostum.
Düşman görüldü.
Düşman görüldü de dostum, ben göremiyorum. Sıkıntı orada. Bu arada bu ayarları da biraz düzeltmem lazım. Bayılttım. Tamam. Güzel. Güzel. İlk denemeye göre güzel. Şu ayarları da bir düzeltirsem inşallah çok güzel olacak. Şuradan bir kill daha, bir kill daha, bir kill daha. Tamam. Bir kill daha güzel oldu. Başka? Başka var mı almak isteyen? Bir tane yedi. Arkadaşlar bu Scully bayağı bir tepiyor ya. Bayağı bir tepiyor. Ya. Adam bana nereden vurdu? Kullansana abi.
Düşman görüldü.
Dostum adamları ben de görüyorum da. Şurada adamın bir tanesini gördüm.
Düşman görüldü.
Gördüm. Gördüm dostum, gördüm, gördüm. Gördüm de elimden bir şey gelmiyor şu an. Of, adam bana iyi vurdu. Ben de adama vurdum. Bir adama. Bakalım hadi. Hadi dostum. Abi bence buradan fazla bakmayalım. Şu sargı bezini sar bir.
Çok uzağım. O adamı kaldırdılar galiba. Kaldırdılar mı? İkinci leşim gelmiş mi? Gelmiş. Bu adamlara nasıl bir şey yapabiliriz? Ortaya al. Biraz mermiye ihtiyacım var. Saf malzemesi çok sıkıntılı arkadaşlar. Şu 3'ten şunu bir deneyebilir miyiz? Neredesin? Şu an kimseyi göremiyorum. Dediğim gibi tam pusucuların yeri olmuş arkadaşlar. Yok abi. M7 ile bu gitmiyor. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şu aşağıya bir inmemiz lazım abi. Alana bir girmemiz lazım. Alana girmezsek iş sıkıntı. Oo. Ya zaten enerji içeceğim falan yok dedim. Bir tane buldum. Tamam. Şunu bir patlatalım arkadaşlar. Aslında abi şunun ayarını biraz yükseltmem lazım. Normal bakış açısını. Birazdan onu yükselteyim hemen.
Enemies ahead!
Hatta 2 dakika hemen. Hemen. Hassasiyet 3x. Bakış açısı 4. İyi. İyi gibi.
Enemies ahead!
Silah değiştir abi. Sanki arabam geldi. Bana mı öyle geliyor? Bizimkilerden mi?
Marked a location.
Bayağı bir adam ölmüş burada ya. Katliam yapmışlar. Katliam yapmışlar. 4x buldum. Yakın temasa geçsek mi? Ha, gördüm adamı. Gördüm, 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 gördüm. Gördüm. Nereye gittin? Nereye gittin?
I'm not down!
Geliyorum dostum, geliyorum, geliyorum, geliyorum. Kaldırayım seni hemen. Ondan sonra ben bir kit basmam lazım. 4 numarayı aldılar.
Abi iki leşten sonrasını alamadık. Alandayız ama o adamlar buraya gelecek sanki.
I'm not down.
Yere serildin. Yerde ne işin var senin? Lan! İyi kurtulduk. İyi kurtulduk. O adam ya gerçekten bu harita tam pusucuların yeri olmuş abi. Yatacağım bir köşede. Gelene geçene vuracağım. Bu adamda bir şey var mı? İyi, Allah'tan bir enerji içeceği varmış. Ha ha. Şimdi işin rengi değişti gibi. Benim adamı aldı. Bak. Abi biraz geri çıkmamız mı lazım? Öne mi gitmemiz lazım? Adamlar bomba atıyor. Kılı kılına alandayız. Bu adamların nerede olduğunu bulmamız lazım. Bu adamların nerede olduğunu bulmamız lazım. Bu adamlar nerede? Tamam. Tamam. Adamı gördüm.
Marked a location.
Abi şu tuşların yeri bayağı değişti ya. Bu adam sağdan gelecek. Şöyle bir... Abi hadi ya. Şimdi gevezelik yapmanın alemi yok. Abi yakın temas. Yakın temas. Yakın temas. Son bir kişi kaldı. O da o adam. Bu da o adam. Aldık. Tamam. Çorba paramızı, ilk çorba paramızı çıkarttık. Arkadaşlar yeni harita böyleydi. Kısa ama
Victory belongs to the best.
güzeldi yani. Sadece pusuculara özel yapılmış gibi hissettim ben biraz. Öyle oldu. Ama çorba paramızı çıkarttık. Bakalım bundan sonra neler gelecek, neler olacak. Hep beraber izleyip görelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma da abone olup beğeni like atarsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Dediğim gibi emülatörde biraz acemiliğim var, yeniyim. Daha önce mobil oynuyordum. Emülatörde yeni olmama rağmen fena da değil. Bundan sonra daha da güzel geliştireceğim kendimi. Size söz veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi bu da benden olsun. 3 leş almışız. Diğer arkadaş daha benden daha çok hasar vermiş ama benim leş oranım daha yüksekmiş. Yani ilk haritaya göre fena değil ya. Bilmediğimiz etmediğimiz bir yer abi.